Erken çocukluk döneminden itibaren bireysel farklılıklara saygı göstermeyi öğretmek, toplumda daha sonra uzlaşmacı bir kültürün gelişmesine yardımcı olur. Üstelik erken çocukluk döneminde öğrenilmesi gereken bu sosyal beceri, yani farklı kültürlerden, farklı din, farklı dile mensup kişilerin veya farklı bedensel özellikleri olan kişilerin bir arada yaşaması fikri her durumda çocukluktan itibaren öğrenilmesi ve öğretilmesi gereken bir fikirdir. Ancak bu şekilde insanlar bir arada olumlu biçimde uzlaşarak güvende hissedebilirler. Bunun dışındaki her durumda ise insanlar sürekli karşısındakini düşmanmış veya ondan bir olumsuzluk gelecekmiş gibi hissedebilir. Bu nedenledir ki çocuklar, gençler bu kültürün, yani bireysel farklılıklara saygı kültürünün içerisinde yaşamalıdırlar.